Hızlı müdahalenin en önemli bileşeni afete müdahale, bilgi ve becerilerine sahip donanımlı afet gönüllüleridir. AKOM liderliğinde bu yıl sonuna kadar AKUT Vakfı ve diğer STK'ların da katkılarıyla en az 5000 gönüllüyü eğitmeyi ve bu çabaları ileriki dönemde de sürdürerek İstanbul genelinde gönüllü katılımcı sayılarını arttırarak yaygınlaştırmayı planlıyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi İBB AKOM ile toplanma alanlarında organizasyon ve ilk müdahale ekipleri eğitimlerinden oluşan Afet Gönüllüleri projemizi hayata geçirdik. Biliyoruz ki afetlerle mücadelede başarılı olmada bilgi ve eğitimin rolü çok büyüktür. Her birey asgari düzeyde afetler hakkında bilgilenmeli, bilinçlenmeli ve düzenli tatbikatlarla afetlere ve zararlarına karşı hazır ve uyanık olmalıdır.